Müdahale olmasın.
Yok ama
Biraz dikkat lazım.
Onlarda bir iki kişi çıkar.
Altı altı olur. Evet. Zaten mesafeyi ölç. Ona göre şey yap.
Kamera kapandı.
Abo, helal olsun valla. Hadi o söyle. Dur, dur, dur hele. 3, 6 işte. 6 oldu, 6, 6. Bir dakika, bir dakika Mustafa abi, bir dakika. Dur, dur. Arkadaşlar.
Ama haydi gözünü kaçacak.
Şimdi böyle onlar altı kişi. Fazla kimse. Arkadaşlar.
Bak, halen arkada yüzü bağlamış ona yasak.
Eline dolama, dolama. Eline dolama. Kurala aykırı. Bağlamayın lütfen. Bu bir, biz biraz da fazla olsun, biraz şaka olsun, biraz eğlence olsun diye yapıyoruz. Hüseyin ve Ali bu tarafta, ortası burası. Hüseyin buraya geçerse kaybedecek, Ali buraya geçerse kaybedecek. Öyle mi? Bunlar altı, bunlar altı.
Ama Hüseyin
Öndeki ya işte. Evet.
Bunlar her biri 50 kilo çıkmaz bunlar.
Tamam, tüm grup. Yani bu grup bu tarafa gelirse bu grup kazanmış olur. Bu grup bu tarafa gelirse bu grup kazanmış olur. Hadi bakalım. Hadi Murat bitte. Tamam, tüm grup.
Öyle el sarma Hüseyin, yok öyle yok. Elle sarmayın.
Elinize sarmayın, sarmayın arkadaşlar.
Elle, ha, öyle yok. El sarma yok. Böyle sabit.
Kinder.
Ha.
Guck mal, liebe Kinder, ihr müsst ein bisschen Abstand halten. Ja? Yaklaşmayın çocuklar. Ich habe eine Bitte euch. Nicht reingehen. Einfach Abstand halten, ja? Bitte. Das ist das.
Bak onlar ters duruyor ama onlar ters duruyor. Bak hile yapıyorlar durmadan. Bu tarafa geç.
Yok.
Yok, bu tarafa geç.
Tamam. Biraz o tarafa.
Geç bu tarafa.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yedi kişi niye? Üç kişi Metin. Ben burada sayayım altı kişi. Evet. Arkadaşlar, başlamadan önce güzel bir yarış. Şöyle bir alkış istiyoruz. Her iki taraf için güçlü olan kazansın. Bir, iki, üç.
Yetmiyor, yetmiyor.
Tamam.
Bu taraf kazandı. Hile yok, bu taraf kazandı. Aynen. Orası hükmen yenildi. Aynen. Erdoğancılık yapmayın. Bunlar kazandı.
Bu taraf kazandı.
Aynen.
Bu taraf kazandı. Bu taraf
Arkadaşlar, hakemimiz Hasan Teke diyor ki bu taraf kazandı. O taraf kazandı. Bir alkış istiyoruz. Kendine güvenersen öğrencisi ben